Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özberk'ten yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntüleri paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için yepyeni özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de emeğime karşılık kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.